Hani pek de akıllı olmayan birinin sizden daha fazla para kazandığını gördüğünüzde hissettiğiniz o duygu var ya, belki de lisede sizden kopya çeken o çocuk veya toplantılarda iki kelimeyi bir araya getiremeyen o yönetici. İçinizden soruyorsunuz, ben mi bir şeyi kaçırıyorum? Bunlar gizliden gizliye bir dahi falan mı? Muhtemelen değiller. Muhtemelen tam da düşündüğünüz kadar aptallar. Ama çoğumuzun fark etmediği acı bir gerçek var. Konu servet inşa etmek olduğunda zeka evet yardımcı olur ama aynı zamanda o parlak zekanız sizi parasız bırakan şeyin ta kendisidir. Bu videoda zekanın neden zenginlik garantisi vermediğini, analiz felci yaşayan akıllı insanların neden geride kaldığını ve aptal insanların nasıl öne geçtiğini konuşacağız. Ve en önemlisi zekanızı bir pranga olmaktan çıkarıp somut adımlarla nasıl daha aktif kullanacağınızı göstereceğiz. Bu video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi toplumun zeka anlayışına bakalım. Büyürken hepimize aynı hikaye anlatıldı. Akıllı olursan başarılı olursun. Sınıftaki en akıllı çocuklar en iyi notları alır, en iyi okullara gider ve en iyi işlere girer. Değil mi? Geri kalanlar ise hayatın zor olacağını kabullenmek zorundadır. Bu inanç bize o kadar yapışıyor ki insanların yıllarını diploma üstüne diploma peşinde koşmakla harcamasının nedeni bu. Eğer bir yüksek lisans daha yaparsam o zaman daha akıllı olurum ve doğal olarak daha fazla para kazanırım. Toplum zekaya tapıyor. Ama işte o bariz sorun. Eğer sadece zeka insanları zengin yapsaydı, dünyanın en zengin insanları kuantum fizikçileri, edebiyat profesörleri ve satranç ustaları olurdu. Ama değiller. Mesela Richard Branson. Biraz kendisini tanıyalım. Kendisinin uzay uçuş şirketi ve havayolu şirketi var. Aynı zamanda dört yüzden fazla şirketi kontrol eden bir gruba sahip. Her şey ne güzel değil mi? Hayatta bir yere gelmiş ve servet üstüne servet kazanıyor. İçinizden bu adam çok zeki dediğinizi duyar gibiyim. Ama bilmediğiniz şey şu ki Richard Branson'ın berbat notları olduğu için okulu bıraktığı ve disleksiyle mücadele ettiğini, aynı zamanda on altı yaşında resmi bir eğitimi ve hayata dair net bir yönü yoktu. Ama şimdi bakın, milyarlarca dolar serveti var. Ama tipik bir dahi tanımına uyuyor mu? Bence yakınından bile geçmez. Şimdi bir de öbür tarafa bakalım. Nikola Tesla, tartışmasız, saf bir dahi. Her modern elektrik sisteminin arkasındaki temel teknoloji olan alternatif akımı icat etti. Tüm zamanların en etkili mucitlerinden biri. Sadece patentleri bile onu tüm zamanların en zengin insanı yapabilirdi. Peki sonuç? Bu muazzam dehasına rağmen Tesla'nın sıfır iş becerisi vardı. O Thomas Edison gibi fikirlerini pazarlayamadı. Peki nasıl öldü biliyor musunuz? Tamamen beş parasız, borç içinde ve rivayete göre bir güvercine aşık olarak. Evet, ciddiyim. Araştırabilirsiniz. Tesla'nın hikayesi bize şunu gösteriyor. Tüm kitapları okuyabilir, tüm diplomaları alabilir ve evrendeki tüm bilgiye sahip olabilirsiniz. Ama bir dahi olmanız bile sizi otomatik olarak başarılı yapmaz. Tuhaf bir şekilde zeka aslında çoğu zaman bizi geri tutar. Şimdi akıllı insanların neden zengin olmakta zorlandığının bir numaralı nedenini bir metaforla açıklayacağız. Dev bir labirentin önünde duran iki kişi hayal edin. Biri dahi, biri normal adam.
Labirentin sonunda hayal ettiğiniz her şey var. Para, başarı, özgürlük, adını siz verin. Labirente girmeden önce dahi elinde bir kalem ve kağıtla girişe oturur. Bir tek adım atmadan önce tüm rotayı anlamaya, haritalamaya, en verimli yolu bulmaya çalışır. Ya şu yoldan gidersem ve çıkmaz sokak olursa, ya beş dakika kaybedersem en optimize rotası hangisi diye düşünür. Bu arada normal adam ne yapar? Öylesine içeri dalar, duvara çarpar, geri döner, yanlış bir yola sapar, daireler çizerek koşar. Dahiye göre bu tam bir utançtır, verimsizdir, aptalcadır. Ama normal adam için sorun değil. Her hata yaptığında ah demek ki bu yol değilmiş der. Geri döner ve farklı bir yol dener. Çoğu zaman bu da başka bir hatadır ama ara sıra doğruyu bulur ve ortalamada sona giderek daha da yaklaşır. Ve tüm bunlar olurken dahimiz nerede? Hala başlangıç çizgisinde oturmuş. Mükemmel plan üzerinde takıntılı bir şekilde çalışıyor. Belki de hala kalemini açıyor. Sizce kim galip gelecek? Yol boyunca bir sürü hata yapsa bile o normal adam eninde sonunda yolunu bulacaktır. Görüyorsunuz, sözde dahimiz içeri asla girmedi. Neden? Çünkü yanlış bir dönüş yapmaktan, bir çıkmaza girmekten, aptal görünmekten dehşete düşmüştü. İşte kilit nokta bu. İnsanlar sürekli akıllı oldukları söylendikleri için akıllı olmak onların kimliği haline gelir. Bu yüzden başarısız olduklarında bu sadece bir aksaklık değil. Bu onların kimliğine, benliklerine bir saldırıdır. İşletme okulunda yüksek notlar alan o adamın on tane milyon dolarlık iş fikri olup neden hiçbirini hayata geçirmediğini mi merak ediyorsunuz? Cevabı bu. Bu çok riskli olurdu. Çünkü ya başarısız olursa insanlar onun en başından beri o kadar da akıllı olmadığını düşüneceklerdi ve bu yutulması zor bir haptır. İşte aptal insanların avantajı bu. Onlar sadece hedefe ulaşmayı önemserler. Ama akıllı insanlar hedeflerine akıllıca bir yoldan hata yapmadan ulaşmak isterler. Ancak bu başarısızlık korkusu ilerlemeyi yok eder. Başarısızlık kim olduğunuzu tanımlamaz. Önemli olan buna nasıl tepki verdiğinizdir. Bu yüzden buna analiz felci denir. İyi haber şu, bundan kurtulmanın bazı yolları var. Aşırı düşünmekten kurtulan ve gerçekten başarılı olan insanların gizli bir zekası veya haksız bir avantajı yoktur. Onlar sadece geleneksel zekadan çok daha önemli olan iki temel beceriyi ustalamışlardır. Beceri bir, uygulama, yani eylem odaklılık. Bu harekete geçenlerin avantajı. Çünkü bakın, idealar tohum gibidir, büyümeleri için ekilmeli ve sulanmalıdır. İdealar boldur, idealar ucuzdur. Ama başarıyı başarısızlıktan ayıran şey onları herkesten daha iyi uygulamaktır. Ve Jeff Bezos'a ve Amazon'a bakın. Bezos online alışverişi icat etmedi. Hayır, o başladığında zaten bir sürü online kitapçı vardı. Ama o bunu herkesten daha iyi yaptı. Daha iyi uyguladı. Aklınızdan geçen o harika fikirlerin kaçı hakkında gerçekten bir şey yapıyorsunuz? Albert Einstein'ınki kadar büyük bir beyniniz olabilir ama onu hiçbir şey için kullanmazsanız aslında bir önemi yok. İlham her yerdedir. Uygulama ise nadirdir. Ve unutmayın, uygulama bir kişilik özelliği değildir. Bu bir beceridir. Doğuştan gelmez, inşa edilir. Beceri iki, sosyal zeka, yani insan becerileri. İşte burada çoğu teknik dahi takılıyor. Steve Jobs'a örnek alın. Apple'daki en iyi mühendis o değildi. Cihazları o yapmadı. Kodu o yazmadı. Ama bir vizyonu vardı, liderliği vardı. Jobs Dünyanın en iyi mühendislerini kendisi için çalışmaya ikna edebildi. İnsanları ürünlerinin devrim niteliğinde olduğuna inandırdı. Mesele şu ki, servet genellikle sizin fikirleri şekillendirme, insanları harekete geçirme ve en önemlisi doğru insanlarla bağlantı kurma yeteneğiniz üzerine kuruludur. Yüksek bir I Q, karmaşık bilgileri anlayabileceğiniz anlamına gelir. Harika, size mükemmel notlar aldırır. Ama sosyal zeka, insanların size güvenmesine, sizinle çalışmasını ve cüzdanlarını sizin için açmasını sağlar. Eğer istediğiniz şey servetse, asıl önemli olan da budur. Girişim sermayesinde insanlar paralarını en karmaşık elektronik tablolara yatırmazlar. Bir vizyon satan kurucuya yatırım yaparlar. Müşteriler teknik özellikleri en üstün olan ürünü almazlar. Onlara iyi bir hikaye anlatan markadan satın alırlar. Başarı sadece teknik detayları bilmekle ilgili değildir. İletişim, ikna ve liderlikle ilgilidir. Peki kendinizden şüphe etmeyi bırakıp servet inşa etmek için harekete geçmeye nasıl başlayacaksınız? Artık bunun zeka ile ilgili olmadığını biliyorsunuz değil mi? Asıl önemli olan şey zihniyetiniz. Mükemmel anı beklemeyi bırakın. Hayatın bir deneme süresi veya para iade garantisi yoktur. Sadece parmak uçlarınızı suya değdiremezsiniz. Suya atlamalısınız. Yıllarını planlamakla geçirebilirsiniz ama o ilk adımı atmadığınız sürece tüm onlar sadece spekülasyondur. Kendinize sorun. Şimdi atabileceğim bir sonraki küçük adım nedir? Ve hemen ona göre hareket edin. Çünkü aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur. Hata yapmaktan korkmayın. Her gün sonu belli olmayan bir hikaye yazıyorsunuz. Olmanız gereken kişiye dönüşmek için bir G P S yok. Hata yapacaksınız. Bu sürecin bir parçası, kimliğinizin bir parçası değil. Başarısızlık bir olaydır, bir kişi değil. Belirsizlik karşısında bile hareket edin. İnsanlara öncelik verin. Sadece fikirlere değil. Bir fikir zihninizin içinde ne kadar mükemmel görünürse görünsün, iyi bir şekilde iletilmelidir. Bir fikir ancak gerçek insanlara ulaştığında gerçek bir güce sahip olur. Önemli olan ne söylediğiniz değil, insanlara nasıl hissettirdiğinizdir. Günün sonunda başarı ve başarısızlık arasındaki uçurum zeka değil, aksiyona geçmektir. Çünkü bakın, aksiyon her zaman zekayı yener.